Ayetel Kürsi, Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayetidir. Bu ayet Allah'ın kudretini, ilmini ve her şeye hakim olduğunu en güzel şekilde anlatır. Ayette şöyle buyruluyor: Allah ondan başka hiçbir ilah yoktur. O daima diri olan, bütün varlığı yöneten ve koruyandır. Onu ne uyuklama tutar ne de uyku. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Bu ayet bize gösteriyor ki Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. O her şeyi bilir, her şeyi görür ve her şey O'nun izniyle olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Kur'an'da en yüce ayet Ayetel Kürsi'dir. Ayetel Kürsi'nin en büyük faziletlerinden biri de koruyucu etkisidir. Bu ayeti evinde okuyan kişi evini şeytandan korur. Yatmadan önce okuyan gece boyunca Allah'ın himayesinde olur. Ayetel Kürsi adeta müminin manevi kalkanıdır. Ayetel Kürsi'ni evden çıkmadan önce okumak insanı Allah'ın himayesine emanet etmek gibidir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kim sabah evinden çıkarken Ayetel Kürsi'yi okursa Allah o kişiye bir melek görevlendirir ve akşama kadar onu korur. Kim akşam okursa sabaha kadar korunur. Evden çıktığında seni kazalardan, belalardan, kötü niyetli insanlardan ve şeytanın vesvesesinden korur. Günün Ayetel Kürsi ile başladığında yaptığın işlerde bereket, kolaylık ve huzur olur. Her gün bu ayeti okumayı alışkanlık haline getirelim. Allah bizleri Ayetel Kürsi'nin bereketiyle korunan kullarından eylesin. Amin.